Bekle lan Ukrayna celladın geliyor. Bekle.
Hold us back. The sea is rising like we dancers. Oh, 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 oh. Imagine life without a purpose. Now picture everything you're fighting for. Oh, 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 oh. Now picture everything you're fighting for.
Kardeş ne yapıyorsun?
Kazak mı kazak mı giysen?
Çorapları zulalamıyor mu?
Çorapları koy cebine.
Aa, bunu da boynuma takarım. Dur dur yavaş yavaş 8'e getiriyorum.
Arkadaşlar şu an Sabiha Gökçen Havalimanı'ndayız. Ukrayna'ya gideceğiz. Fakat bizim bagaj hakkımız olmadığı için sadece el hakkımız 8 kilo.
Bak hele şunu da içinden tak.
<laughs> Nereye kafama mı?
Onun kafana tak, onun üstüne beden tak.
Oğlum sen niye takmıyorsun? <laughs> Tamam. Arkadaşlar 8 kilo hakkımız var fakat bizim bagajlar Adana'dan gelirken daha tanıdık. Sağ olsun çalışan. Affetti ama ikimizinki de 11'er kiloydu. Bir de böreğimiz falan var. Şöyle laptop çantasından börek koydum. <laughs> Burada. Baksana şurada. Şurada. Şöyle cebimde börekler var. <laughs> Ukrayna'ya börek seven kızlar tavlamak için börek dağıta dağıta gideceğim yolda.
Ne kadar çeker acaba? Ukrayna'ya gidişimiz böyle olmamalıydı. Çoraplarla giremiyorum. Al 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 al.
Al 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 al.
Al.
Arkadaşlar biz geldik. Şu an Lviv Havalimanı'nın önündeyiz. 1,5 saatte falan anca girebildik. Türkler buraya tabela astırmış. Sana yemin ediyorum havalimanında otel rezervasyonu ve dönüş biletinizi ben göstereyim diye tabela asmışlar. Sana yemin ediyorum Türkçe. Türkler ama biraz sıkıntı çıkartıyorlar. Kardeş zaten ses sıkıntısı var. O bize ne ses yaptı ya? Kucağına alalım.
Otobüs geldi, otobüs geldi.
Aa.
Kapat kamerayı, otobüs geldi.
Dayı bu buradan gidiyor mu? Arkadaşlar günaydın. Şu an biz Emir'le beraber, Emir Canbukan. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Emir Canbukan'la beraber Lviv'deyiz. Şöyle göstereyim.
Teyzem de kafasını soktu videoya. Artık Türkiye'den getirdiğimiz börekleri yemekten sıkıldık. Şimdi bu caddede biraz börek ikram etmeyi düşünüyoruz Ukraynalılara. Turkish food diye. Bakalım. Devam.
Teyzelerimiz zaten şimdiden bakmaya başladı. Evet. Al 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 al. Börek ister misin? Al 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 al. Bu zamanda börek bulmak zor gönül.
Börek bulursun ama Turkish food.
Börek.
Ne dedi?
Al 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 al.
Bu zamanda börek bulursun ama böyle zıplamazsın abi. Kardeş ben böreği ben bile yemem ki. Bu böreği ben bile yemem yani. Arkadaşlar aslında bizim amacımız Ukraynalı ikram etmek değil. Elden çıkarmak. Bagaj hakkımızdan dolayı cebimize getirdik. <laughs>
Diyecek ki abi.
Oğlum bizim Türkler Allah bilir buraya geldiğinde sattı. Şuna baksana, şöyle yemeklerin olduğu yerde börek mi alırlar?
Börek de şöyle duruyor zaten.
<laughs> Ya
Kendileri kaybetti kardeşim.
Nasıl Okan ellerle yapmıştı.
Yesinler domuzları, yesinler.
Biz onlara doğru tarafı seçmelerini, Müslüman yemeklerini önerdik. Fakat onlar domuz seçti.
Yiyin domuz.
Onlar kaybetti. Buradan Gürcistan'da domuz eti yediğimiz videolara yorum yapan arkadaşlar görün. Biz aslında ajanız. İslamiyet'i falan yaymak için, biz dinimizi göstermek için geliyoruz. Siz bizim günahımızı alıyorsunuz. Sabah hosteldeki ilk gününü anlatmak ister misin?
Sabah hosteldeki ilk günüm. <laughs> Dünden yorgunduk zaten. Bugün bir uyandım böyle. Hani klasik Türk erkeği göbeğini ya da totosunu kaşır ya böyle kalkar. <laughs> Uyandım, kalktım. Lavaboya gideceğim. Tam kapıyı bir açtım. Karşımda Rus bir tane kız böyle yaptı. Good morning dedi, ben de öyle yaptım. Sana good morning dedim, uyku sersemi.
Gel ya böreğimizi yiyek şurada ya.
Hey.
Hey what's aha. Aha lan Emir bak oraya. Ya çocuklar nerede? Sen çocukken böyle bir şey yaptın mı? Biz de çocukken...
Hayır, ben flüt çalamadım.
<laughs> Aynen benim de flütü Fethi Hoca, Fethi Ertuğrul hocam kafamda kırdıydı.
Söyle bana, söyle, çirkin yok. Sen söyle.
<laughs>
Lan nasıl bir ülkeye düştük lan?
Arkadaşlar yemin ediyorum bu ülkenin nüfusu 40 milyon falan mı? Şuradaki en çirkin iki kişi videoda.
İki yan yana zaten.
Yemin ediyorum öyle bir şey ki elemanlar falan bile yakışıklı lan.
Vallahi ya.
Gerçekten ben burada evlenirim. Rusçayı çözer, ailemin başında otururum. Domuz besler, domuz keser satarız. <laughs> Başka da bizden bir halt olmaz. Baksana ya, mimarileri de güzel arkadaşlar.
Ama çok soğuk.
Gerçekten şu an hava gündüz sıfır vardır değil mi?
Rahat.
Yani sıfır vardır yani.
Esiyor Poyraz esiyor.
Buranın parası grivna arkadaşlar. Bizdeki 1 TL buradaki 7 grivnaya bedel. Ama şöyle bir güzelliği var. Paramız değerli fakat yani bizde mesela 1 TL'nin önemi yok biliyorsunuz. 5 TL bile artık Türkiye'de değeri yok. Burada var. Burada var yani mesela 3 TL falan bir öğün yemek falan yiyebilirsiniz. Alkol çok ucuz. Bir tane bira 1,5 liradan başlayıp en fazla 3-4 TL kadar falan gidiyor.
Alkol ucuz, yemek ucuz, kahve ucuz.
Aynen. Kaldığımız hostel ucuz. Ulaşım ucuz.
Latte'yi dün 3 liraya içtim burada işte. Normalde 30, Türkiye'de 9 lira.
Yani sen Gloria'da çalıştığın için.
Gloria'da çalıştığım için. Gloria'da beklerim bu arada.
Gloria Jeans, Adana, Süleyman Demirel. <laughs>
Adana'nın hızlı baristası.
Emircan Mukan. Arkadaşlar şöyle mimariler hep eski ama öyle bir güzel ki yani bakımsız havası vermiyor da aksine bir ne bileyim yaşanmışlık havası falan veriyor.
Güzel ama mimarisi ya. Ben çok beğendim.
Baksana böyle. Çünkü yani hep kireç atıp falan değil yani, işlemeler falan var yani. Mimarisi güzel. Prag'a benziyor. Oran ne lan cincikçi şey.
Ben şuradan sonra... <laughs> Cincik ne ya?
Cincikçi.
Cincik.
Cincik bilmez. Arkadaşlar cincik Adana'da cam demek. Cam. Bilmezsiniz. Mesela siz şeyi de bilmezsiniz. Hipo.
İlk bilmezler.
Hipo. Çamaşır suyu. Kanka ben neyi öğrendim biliyor musun? Bizden başka kimse şeyi bilmiyor. Zorsunmak.
Allah Allah.
Ben zorsundum dedim bir gün bir ortamda.
Zorsun mu? Ne yaptın mı dedi.
Ne? O ne lan falan dedi. Arkadaşlar zorsunmayı bilen varsa gerçekten buradan teşekkür ederim. Yoruma yazsın, ona kalp yollayacağım. Zorsun.
Biliyorsan beğen at bu videoya.
<laughs> Bilmeyen de bilmiyor. Yok yok tamam. Buralarda şimdi Nusret tarzı yemekçiler falan var. Şişlikler çok ucuz. Değişik şeylerde Mazoş bar var. Kırbaçlama. Ondan sonra bu gece zaten striptiz bara şeyimiz var. Rezervasyonumuz var. <laughs> Gece saat 12'de. Hepsine gideceğiz. Hepsine.
Anne ben gitmeyeceğim oraya, haberin olsun.
<laughs> Ben sen yalan şeyi görür görmez böyle.
Anne ben gitmiyorum ha. Bu tek başına gidecek. Ben hostelde kalacağım.
<laughs> Yalandan sen o benden önce böyle yaptı. İyi takılırız.
Hayır ya lan böyle şey değil.
Striptiz kız sabah 6'ya kadar açıkmış böyle abi.
Oğlum dur eve almayacak kadın.
<laughs> Sabah 6'ya kadar açıkmış abi. 6'ya kadar kalırız.
Bir de 6'da kapanıp 10'da açılıyormuş geri sabah 10'da. O 4 saatte dışarıda kahvaltı falan yapar, geri girmeyi düşünüyoruz.
Ben kepengi kapatıp çıkarım artık ha.
<laughs> Biz burada 10 gün buradayız. İkinci gün bize anahtar verirler herhalde. Oo. Kanka bu domuz kaburgası herhalde. Ama bu kadar küçük olacağını sanmıyorum.
Şu ilerideki neydi? Gel ya.
Of, yemekler gerçekten biraz iğrenç. İğrenç kokuyor. Bu ne?
Aynen ya. Niye?
Vallahi lan bir şey değil mi? Bir koku var da iğrenç kokuyor ha bir şey. Bir şarap mı kokuyor?
Bak burada da bir şey kokuyor.
Saf. Lan. Bu da yine birileri toplamış hikaye anlatıyorlar. Arkadaşlar burası efsane evi. E çıktık da biz burada ne var ki ya? Şu Emir gelsin ama.
Allah. Ben şurada 5 dakika dinlerim.
Ya lan oğlum.
Arkadaşlar gelmeyin.
Tünel ucu bomba yere çıkıyor. Burası herhalde o arabanın olduğu yer ya.
Gökten para yağıyor.
Oğlum işte şurada bacadan para atıyorlar.
Aha baksana bütün paralar burada. Sende bozuk vardı değil mi?
He.
Lan biz Türk parası atacağız. Şimdi bizim dileğimiz kabul olup tersine dönüyor.
Oğlum yok lan biz. Oğlum kafamıza para yağıyor lan. Arkadaşlar burada bir inanç gibi bir şey var.
4 з 4.
Aha.
4 з 4.
Мам.
Şurada bir tane heykel var. Onu bakayım neyi?
O şapkası.
He, o demek ki
Çık, eski nişancılardan kim kaldı? Çık.
onun şapkasını atınca dileğin kabul oluyormuş arkadaşlar. Bir de şöyle bir araba. Ha, burada biliyorsunuz Servan, eğer bu videoyu izliyorsan Simge Buran camını kırdıydı, yaptırmışlar kanka. Aynen. <laughs> Yeni cam taktırmışlar. Hazır mısın? Dur, bize Türk parası vardı.
Ver, eski nişancılardan kim kaldı? Ver.
Hasan nerede var? Al.
25 kuruş ver ya.
Ha, iki tane 25 kuruş. Zenginliğe bak ya, 10 grivne atıyoruz. Millet bir grivne atıyor.
Подстраховывай. Сус, подстрахуй их там.
Ay şunun suratına ama şekilsizine ama şu mor kafanın.
Abla ağzıma girdi lan.
Tipini silktiğim. Sen tipini silkim ben. Ay ne gıcık çocuk lan. Gıcık oldum ha ben ondan.
Niye?
Baksana gıcık. Tipini silktiğim. Hadi oğlum şunun kafasını yarak hadi.
Hadi, hadi, hadi ablacığım.
Excuse me. İtalya. Sonika here. Sonika.
Не в ту сторону развернулась.
Oğlum o çocuk nasıl girmiş lan oraya? Yer kafasını onun bebeğim.
Çık vurdum. Attı zaten.
Attı mı lan?
Dur, atamadı daha. Oo, attı.
Oğlum o aşağı mı yukarı mı lan? Oha, aşağı bacağı mı? Aşağı bacağı yermiş. Emir hadi oğlum.
Bak geliyor.
Gelsin.
Hadi be.
Bak şimdi bak, iyi izle.
At bakayım.
<laughs>
Hey. Geliyor.
Hadi.
Yok, benden <laughs> beni ileri tutuyor.
Bak şimdi bak.
Bu da benim yerime.
<laughs>
Hey.
Ya bizim için çok basit, benim için çok basit oldu bu.
Kardeş senin paranla büyük diye ondan gitti. <laughs>
Gel şu araba, Emin şu arabayı çalıştırmayayım ya.
Vurdurayım dur arabayı.
Ablacığım hadi ya.
Ablacığım vitesli araba bırakılmaz hadi. <laughs> Abla çok hızlı gidiyorsun ya.
Emir arabayı salla hele. Emir arabayı salla salla. Kadın da çirkin, gıcık. Enes bin.
Sen mi ya?
Ben ne yapayım? Oğlum bundan
Ford Focus'a benzemez abi, dikkat et. <laughs> Vites falan yok mu? Dur bakalım. Direksiyonu da sökme.
hiçbir şey yok ya.
Tamam, bu kadar mıydı?
Arkadaşlar bu ülkede erkek yok ya. Gerçekten kadınlar çok fena ve ülkede iki tane siyah gözlü insan var. Yani daha doğrusu renksiz. Biri ben, biri şu.
Pijaması renkli ama gözü renksiz.
Ya ben oradan kurtarıyorum, hadi sen. Sen neden? Senin şu kulaklıkla sevişebilme ihtimalin yok değil mi?
Ben Lan koca ülkede tek kulaklık takan benim lan.
<laughs> Kardeşim ama eksi küsür derece kimse şey yapmıyor ya.
Adamlar alışmış, ne yapıyor?
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.